Yani marşını biliyor musun? En büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Sanatçı Gülben Ergen'in kurucusu ve başkanı olduğu Çocuklar Gülsün Diye Derneği 42. Anaokulunu Niğde'nin Bor ilçesinde açtı. İnşaat yapımını abisi adına hayırsever ailenin üstlendiği anaokuluna Çocuklar Gülsün Diye Murat Halis Gürs Anaokulu ismi verildi. Bor'da açılışı yapılan anaokulunu Gülben Ergen, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışladıklarını söyledi.
Çocuklarımızın eğitim görecekleri bilgisi ve bu hissiyat bana açıkçası çok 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 iyi geliyor. Hedeflerinden vazgeçmeyen yeni nesillerimizin yetişmesi dileğiyle Çocuklar Gülsün Diye Murat Halim Gürs Anaokulu'nu Milli Eğitim Bakanlığımıza bağışlıyorum.
Biz bir önceki anaokulumuzu, yani 41. Çocuklar Gülsün Diye Anaokulu'nu Siirt'te benim çok değerli hocam, sizlerin de çok sevdiğiniz, eminim okuduğunuz kitaplarını Doğan Cüceloğlu adına açmıştık. Benim Doğan abiye sözümdü. Çok fazla anaokulu açmak, çok fazla şehire gitmek. Bugün o kadar çok ayrıcalıklı önemi var ki benim için. Bir, mübarek bir aydayız, Ramazan ayındayız. İki, bugün Cuma. Üç, yarın 23 Nisan. Dört, hiç tanımadan sevdiğim Murat Halim kardeşim benim için çok değerli. Çünkü az önce konuşmasını yapan Elif Hanım, üç çocuk annesi bir hanım. Ben de üç çocuk annesiyim. Örnek bir anne, örnek bir baba olunca tabii eğitime gönül veren herkesi sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz. Niğde halkı, size teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. Okulumuzun emek verenlerine, öğretmenlerimize özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü okulu evet Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışlıyoruz ama sizlere emanet ediyoruz. Çocuklarımız iyi ki varlar, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz Sayın Valime ve eşine de. Sözü onlara bırakıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için.
Çocuklarımız için yapılan yatırım en önemli yatırımdır. Geleceğimize yapılan yatırımdır. Bizler çocuklarımızı ne derecede iyi eğitebilirsek, onları bilgili, donanımlı, sağlıklı nesiller olarak ve en önemlisi de bayrağını, vatanını, dinini seven, kutsal değerlerini bilen nesiller olarak yetiştirebilirsek, geleceğimiz de o derecede emin ellerde olacaktır ve ülkemizin geleceği de o derece parlak olacaktır, aydınlık olacaktır.